Şari hakiki Allah'tır. Yani kanun koyucu hakiki manada Allah'tır. Peygamber Efendimiz dinin mübelliğidir. Taraf ilahiden ona bildirilenleri bize bildirmiştir. Ve bu noktada e, vazifesini tam yerine getirmiştir. Bununla beraber Peygamberimiz Kur'an'ın mübeyyinidir, açıklayıcısıdır ve pek çok meselelerde e, açıklamalarda bulunmuştur. Ve şöyle bildirmekte kendisi: Utitul Kur'an ve mislehu ma'hu. Bana Kur'an verildi, bir de misli verildi. Yani demek ki Kur'an vahyi dışında da bir ilhama mazhar. Bunu bu şekilde ifade ediyor. Günümüzde bazıları Peygamberimizin bu teşri yönüne, yani hüküm koyma yönüne itirazları oluyor. Onların kabulüne göre Peygamber sadece Allah'tan gelenleri bize ulaştıran bir mübelli, o kadar. Kendileri nasılsa dini bayağı açıklıyorlar ama kendilerine göre açıklıyorlar. Ama peygambere böyle bir yetki verilmediğini söylüyorlar. Bu peygambere iftira olur, Kur'an'a iftira olur. Çünkü mesela ayet-i kerimede وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ bir takım menfi kişiler anlatılırken onların bir özelliği şöyle anlatılıyor. Onlar Allah'ın ve Resulünün haram kıldığını haram kılmazlar. Buradan şu anlaşılıyor. Allah'ın haram kıldıkları var, bir de peygamberin haram kıldıkları var. Bunu şöyle tevil edenler çıkıyor. Peygamberin haram kıldıkları zaten Allah'ın haram kıldıklarıdır. Bu bir tevil ama e, realiteye baktığımızda Peygamberimiz Kur'an dışında bir takım e, emir ve yasaklarda bulunmuş ve ona göre de din günümüze kadar bu şekilde gelmiş. Söz gelimi Kur'an-ı Kerim'de e, domuz etinin haramlığı anlatılıyor. İşte kan, leş, bunların haramlığı anlatılıyor. Allah'tan başkası adına kesilenlerin haram olduğu anlatılıyor. Ama eşi, eşek eti yenir mi yenmez mi? Kur'an-ı Kerim'de böyle bir hüküm yok. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eşek etinin, ehli eşek etinin haram olduğunu bize bildirmekte. Öte yandan ipek ve altın, bununla alakalı peygamberin koyduğu hüküm var. Bu ikisiyle alakalı bunlar diyor ümmetimin kadınlarına helaldir, erkeklerine haramdır. Ve bundan dolayı dini hassasiyeti olan kimseler, erkekler altın yüzük takmazlar, gümüş yüzük takarlar. İpek elbise giymezler ve diğer türlü elbise giyerler. Kadınlar için helaldir ama erkekler için haramdır.
Belki şunu da dememizde fayda olabilir. Yani elbisenin içinde bir miktar ipek olması onu haram yapmıyor. Hangisi daha ağırlıktaysa ona göre değerlendirilmiş. Ama saf ipekten elbise erkek açısından uygun görülmemiş. Yine Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizle alakalı onun ennebiyyül ümmi olduğuna dikkat çekiliyor. İyiliği emredip kötülükten nehyettiği bunlar anlatılıyor. Ve devamında da yuhillu lehumut tayyibat ve yuharrimu aleyhimul habais. Peygamber tayyibatı, temiz olan şeyleri onlara helal kılar. Habis olan, nahoş, çirkin olan şeyleri ise onlara haram kılar. Bu şekilde ifade edilmekte ve realite bunu göstermekte. Hadis kitaplarına baktığımızda Peygamberimiz aracılığıyla gelen nice emirler, nice yasaklar var. Bu Peygamberimizin teşri yönünü bize bildiriyor. Şari hakiki Allah'tır. Yani kanun koyucu hakiki manada Allah'tır. Peygambere de mecazen şari denilmiş. Çünkü peygamber de Allah'ın verdiği yetkiyle şu helaldir bu haramdır tarzında bunları beyan etmiş ve bizlere açıklamış.